Hepinize selamünaleyküm beyler. Bugün sizlerle CS 1.6'da beyler komut veriyoruz. Beyler iyi video olacağını düşünüyorum. Beyler A'ya karşı takımı da hafife almayalım. Karşı takım da bayağı bir iyi çıktı. Her neyse beyler mid bas. Her neyse beyler mid basacağım, oyun başlayacak. Tamam. Beyler şimdi ön tere gel dön. Ön tere gel dön. Ön tere gel dön. Ön tere gel dön. Ultra 0 diye vuramam zannetme. Ultra bir anda alırım, kafana vururum. Ön tere gel dön. Gel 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 gel. Bak arkadaki bana yapan. Sana diyorum. Bir dakika, bir glow T red diyeceğim şöyle. Bu T'ye glow vereceğim. Tamam. Kapıyı açtım beyler. Şimdi bak arkadaki bana yapan. Adam ölümünü bana yapıyor. Sakin. Bak sakin ol. Şimdi dur. Gel buraya sana 15 mg. Atayım. Oğlum diğerleri nereye kaçtı? Aa bana yapıyor ya. Bari şuraya geçecek de. Sakin ol. Anlatayım. Ya uçuş ya. Evet en iyisi atıyor. Bot diyorlar ya. Veya bu arada bu video bir 10-15 like bekliyorum. Zaten kanalımızın daha ilk videosu olacak. Aha adam kaçmış. Ha tamam şurada. Sıkıntı değil. Ya Hacı Baba tamam sus. Böyle biraz volümü 0.5. Ya bu çok oldu. Tamam. Ön tere gel lan hacı. Gel ön tere gel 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 gel. Belki geçin kafese. Geç kafese geç. Geç kafese geç. X'e atmayana 30 GP. X'e atmayana 30 GP dedim. Adamlar ölümüne X'e atıyor. Geç. CEO'suna geç. Beyler kapatıyorum kapıyı. Vallahi kapattım. Şimdi adamların hepsi keleşe uçtu. Birisi kata uçtu. Birisi CEO'suna uçtu. Bak birisi geliyor. Sen nereye? Gebersen. Ayım diyorlar. Biraz ipi doluran beyler yani. Şöyle dolu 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 tamam. Daha kaçak var mı bakalım? Büyük aha. Veya onlar daha oynamayı bilmiyorlar ya. <laughs> Benim gibi olsa yani. Her neyse 3 kişi mi kaldık? 4 kişi kaldık. Kaçağımız daha var. Her neyse beyler. Kırmızı masa dışı infaz. Kırmızı masa dışı infaz. Zehir açtım 1. Zehir açtım 2. Zehiri açtım. Açtım. Kırmızı diyorum beyler. Değişik değişik isimleri körleri.
Vallahi açtım. Şimdi komutlarımı istiyorum. Mavi masaya geç 1 geç 3. Karşı masaya geç 1 geç 2 geç 3. Bundan başka komutum yoktur. Donma ifade oynuyoruz. Komutlarım içeridir. Basarım tam T'ye geç. Kötü oldu işte. Kill çek. Çekmiş mi çekmiş. Tam kırmızı masa şeyim falan, o yüzden seni öldürdüm. Veya bakın şimdi komutlarım mavi masaya geç 1 geç geç 3. Kırmızı masaya geç 1 geç 2 geç 3. Bundan başka komutum yoktur. Donma ifade oynuyoruz. Komutlarım içeridir. Karşı masaya geç 1. Karşı masaya geç 2. Karşı masaya geç 3. Her neyse. Şimdi ben karşı masaya dememiş miydim? Benim öyle bir komutum var mıydı? Oğlum bunlar nasıl sıkıyor lan? Aha gördüm. Biraz şimdi orada kalın. Tamam. Biraz şimdi siz öyle gelin çıkın beyler geç. Geç şu arkadaki paketlediğim duvara geç. Ateş ettiğim duvara geç. Ateş ettiğim duvara geç. Bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve. Doma ifade oynuyoruz. Komutlarım içeride cüce. Gel buraya. Sana megini vereyim ben. Gel buraya. Tamam beyler. Beyler bu videonun sonuna geldik. Böyle daha çok böyle daha uzun bir videoları istiyorsanız videolar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Şu TR'yi adam öldürmüş. Gel buraya. Ne koydum be? Abi videoda güzel oldu ha bu. Çok güzel koydum bu kafasına lak. Neyse beyler videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.